Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size e, yeni yaptığım kasamı göstermek istiyorum. Bu YouTube'da ilk videom. Gördüğünüz gibi üst tarafına cam taktım. Bugün G T A San Andreas'te ne göstereceğim. Gördüğünüz gibi biraz ses çalışıyor. dört gigabayt RAM. E, üçüncü nesil bir işlemcim var. Biraz eski bilgisayar. Gördüğünüz gibi klavyem. Arkadaşlar size şu anda videoda kasıyor gibi ama gördüğünüz gibi aslında kasmıyor. Gördüğünüz gibi Samsung altmış gigahertz bir şeyim var, monitörüm var. Zaten ben bunu yapıp arkadaşıma hediye edecektim. Böyle bir test etmek amaçlı. Gördüğünüz gibi kasam bu. Abone olup like atmayı unutmayın.